Sonunda o beklenen ay tutulması haftasına girmiş bulunmaktayız. 22 Ekim 29 Ekim haftası bizi neler bekliyor hep birlikte bakalım. Haftanın başında iyiciller hükmediyor. Yani Venüs ve Jüpiter çok güzel açılarla haftanın başına güzel etkiler konduruyor. Geçişler de çok fazla. Pazar günü Merkür Akrep Burcu'na, hemen ardından da pazartesi günü de Güneş Akrep Burcu'na geçiyor ve Akrep Burçlarının doğum günlerini şimdiden çok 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 kutluyorum. Bütün akrepler iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Tabii akrep sezonunun açılmasıyla biz böyle birazcık daha akrep akrep, daha gizemli, daha böyle kaotik, biraz kaos içeren bir dönem yaşayacağız maalesef ki akrepler bunu çok iyi bilir. Salı gününe geldiğimizde ise çok önemli etkiler var. Bunun en önemlisi haftaya etkisini gösterecek Güneş ve Ay üçgeni olacak. Bu güzel bir etki. Bize başladığımız bir işi devam ettirmekte, şifalandırmakta, eğer bir sağlık sorunumuz varsa, eğer onun üstüne gidersek bugünü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle sağlık bulmakla, cesaretinin karşılığını almakla alakalı güzel bir etki var. Ve o gün Ay Balık burcuna geçiyor. Satürn'e kavuşuyor. Satürn'e kavuştuğunda Güneş'i de aynı zamanda tabii ki de üçgen yapıyor. Burada güzel bir etki var ve bu sabah saatlerinde çok etkili. Çarşamba günü ise aslında ayın güzel açıları var ama sadece Venüs ile karşıtlığı var. Bu da arkadaşlar ilişkilerde birazcık sert geçebilecek bir hafta ortasına işaret etmekte. İlişkilerle alakalı gündeminizi birazcık yumuşak tutabilirsiniz. Perşembe günü Ay Koç burcuna geçiyor. Lakin Koç burcuna Ay geçmeden önce Balık burcunun son derecelerinde olan Neptün'le saat 04.05 sularında kavuşuyor. Burada işte rüyalara aşırı dikkat, aşırı mesaj içeren rüyalar gelecek bize. Perşembe günü rüyaların özellikle altını çizelim. Hatta imkanımız varsa bir rüya defteriyle yatalım. Çünkü sabah 4'ten sabah 9'a kadar bu etki çok yoğun bir şekilde devam edecek. Geldik 28 Ekim tutulmanın olduğu gününe, yani pazar gününe. Ben bugünü uzun uzun anlatacağım zaten, siz de uzun uzun dinleyeceksiniz. Ama öncesinde Boğa burcunda olacak biliyorsunuz ki tutulma. Ay Koç burcu evresini bitirip 14.45'te pazar günü 14.45'te Boğa burcuna geçecek. Ve yavaş yavaş artık tutulma etkisi başlayacak. Tabii ki burada halsizlik, dolgunluk, hislerde birazcık böyle çok fazla artış, sinirlilik hali. Cumartesi, pazar, hatta cumayı da alabiliriz. Bu günlerde çok aktif olacak. Tutulmaya Allah'tan Satürn'ün desteği var. Bu güzel. Ama tutulmanın en önemli majör açılarından bir tanesi Jüpiter ve Mars karşıtlığı. Bu maalesef eylemleri iki yönlü de, yani hem negatif hem de pozitif çok fazla büyütecek ve arttıracak. Bu yüzden yani tabii ki de kadersel yaşanacak bu durumlar ve bunu zaten tutulma videomda uzun uzun anlatacağım. Ama dikkatli olmakta fayda var. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bay bay.